Hey gidi Mercedes, sen ne yaptın arkadaş? Bugün size dünya devi bir markanın çöküşünü anlatacağım. Ey araba severler, iyi dinleyin. Sen koskoca Mercedes'sin yahu. Yeni konsept AMG GT XXI'yi tanıtıyorsun. Bu ne? Şaka mısınız? Sen Maserati ile işbirliği yaptığında bizim mi haberimiz yok? Bu ne Allah aşkına? Bunun neresi Mercedes? Bu düpedüz bildiğiniz Maserati. Bir arabanın en karakteristik yeri ön paneli, ön ızgarasıdır. Orası bir arabanın yüzüdür. Neye benziyor? Mercedes'in ızgarası. Maserati'nin birebir kopyası. Sadece önü değil, şekli şemali her şey Maserati. Logoyu çıkart, 100 kişiye sor, 99'u Maserati der. Ya arkadaş, siz nasıl mühendissiniz ya? Hiç mi utanmadınız aynısını yapmaya? Hiç mi bir orijinal fikriniz yoktu? Sen koskoca Mercedes'sin yahu. Yakıştı mı sana? Bakın net söylüyorum. Maserati 50 yıl uğraşsa böyle bir reklam yapamazdı. Resmen Mercedes onlara çalışmış. Gerçekten hala şoktayım. Nasıl böyle bir rezilliğe imza atarlar? Bir de marifetmiş gibi dünyanın en büyük tanıtım kampanyalarından birini yapmışlar. E oldu olacak, adınızı da değiştirin. Merserati yapın, olsun bitsin. Bu tasarım, bu konsept net söylüyorum, 100 yılın hayal kırıklığıdır. Dünyanın en kötü kopyasıdır. O kadar. Nokta. Türkçesi Mercedes, Mercedes olmaktan çıkmıştır arkadaş.